Merhabalar çocuklar. 8. sınıfımızın ilk ünitesi olan mevsimler ve iklimle ilgili videomuzu da çekelim. Videolarımız bu şekilde hem size tekrar sağlasın hem de bilgilerimizi tazelemiş olalım. Şimdi mevsimler ve iklimle ilgili öncelikle bilmeniz gereken birkaç nokta var. Onlara değineceğim. Bu arada dipnot da veriyorum. Ne yapıyoruz? Kendimize dikkat ediyorduk değil mi? Ailemizde sorumluluklarımızı yerine getiriyorduk, tekrarlarımızı yapıyorduk, testlerimizi yapıyorduk değil mi? Bunlar devam ediyordur diye umuyorum. Haydi bakalım şimdi. Dünyanın şekli nasıldı? Öncelikle buna dikkat ediyoruz. Dünyanın şekli geoid. Tamam. Şimdi geoidden kastımız ne? Kutuplardan baskın, ekvatordan şişkin. Yani böyle şişkin bir durumda. Ekvatordan şişkin olma ve kutuplardan baskın olmasından ötürü dünyanın geoid şekli var. Peki bu ne demek? Şu. Dünya kendine ait bir has özelliğe sahip, tamam. Bir de iki tane hareketi var. Kendi ekseni etrafında dönme 24 saat sürüyor. Bir de güneş etrafında dolanma, o da 365 gün 6 saat, yani bir yıl dediğimiz süre. Şimdi dünya, diğer unutmamanız gereken, dünya 90 derece durmuyor. Yani bir kazık gibi durmuyor. Eğimli duruyor çocuklar, tamam mı? Yani belli bir açıyla, şöyle değil de şöyle. Yani belli bir açıyla dönüyor. Bu açıya da biz eksen eğikliği adını vereceğiz. Eksen eğikliği dediğimizde 23 derece 27 dakika gelsin aklınıza. Bunu ezberlemenize gerek yok. Bu size her zaman verilecek bir bilgi. Ama bu eksen eğikliği sonucunda neler oluşuyor bunları bilmeniz lazım. Hemen bakalım, eksen eğikliği sonucunda 1. Mevsimler ki biliyorsunuz ki güney, hani kuzey kutup, kuzey yarım küre ve güney yarım küre kelimelerini kullanacağız. Buna göre mevsimler de birbirinden farklı olacak. İkincisi gece gündüz süre farkı. Lütfen bakın, bu gece gündüz süre farkı gün süresi değil. 24 saat değişmez, tamam mı? Yani bir günün süresi değişmez ama gece gündüz süre farkı değişiyor. İşte mesela hani 21 Mart 23 Eylül için 12 saat gündüz 12 saat gece diyeceğiz ama işte 21 Haziran için ne diyeceksin, işte 12 saatin üzerinde 16 saat gündüz diyeceğim mesela. Geri kalana ne diyeceğim? Gece diyeceğim. Tamam. Dönenceler dediğimiz ne peki? Dönencelerde şimdi güneş birden farklı yere farklı açılarla düşüyor. Mesela bir 90 dereceye düştüğünü düşünün. Şöyle çizeyim hatta. Bir 90 dereceye düştüğünü düşünün. Bir de açıyla düştüğünü düşünün. 90 dereceye düştüğü zaman çok fazla hani sıcaklık verdiği için, yani enerji verdiği için orası önemli. Ve bu da belli zamanlarda düşüyor. O yüzden biz dönenceler Vereceğiz. Yani güneş ışınlarının aynı noktaya farklı açılarla düşmesi demek. Tamam. Şimdi gelelim buraya. Dünya güneşin etrafında dolanıyor değil mi? Güneşin etrafında dolandığı için belli tarihler var ve bu tarihlerde güneş ışınları dik düşüyor. Şimdi bakın bakalım hemen şu taraftan. Dünya böyle eğik duruyor. Bakın eğik durduğu için alt tarafı güneşin bakın açılarını dik bir şekilde alıyor. Tamam. Dik şekilde aldığı için güney yarımküre dediğimiz şu noktada. Güney yarımkürede yaz mevsimi mi olur? Evet. Kuzey yarımkürede ne olacak? Kış mevsimi olacak değil mi? Şurası mesela Y, burası K olsun. Kış olacak değil mi? İşte 21 Aralık tarihinde kış bizim için başlangıç değil mi? Evet. Sonrasında 21 Mart, sonrasında 21 Haziran ve 23 Eylül şeklinde size tarihleri verdim. Hemen aşağıda bakın yorumlarını yapalım birlikte. Ki burayı lütfen dikkatlice dinleyin çocuklar. Şimdi 21 Aralık tarihi bizim için kış. Peki nereye dik geliyor? Oğlak dönencesine dik geliyor. Peki Oğlak dönencesine dik geldiğine göre en uzun orası gündüzü yaşar mı? Evet, güney yarımküre en uzun gündüzü yaşayacaktır. Ondan sonrasında ne olacak? Güney yarımkürede gündüzler kısalmaya başlayacak. Peki bizim için en uzun gece olacak değil mi o tarihte? O zaman en uzun geceyi yaşadıktan sonra geceler kısalmaya mı başlayacak? Evet. Şimdi bakın 21 Mart ve 23 Eylül'e ikisi ekvatora iki defa dik geliyor. 21 Mart ve 23 Eylül'de ekvatora dik geliyor. Gece ve gündüz sürelerim eşit mi? Evet, tüm dünyada eşit. Lütfen dikkat. Tüm dünyada gece ve gündüz süresi eşit. Şimdi bakalım. Buraya bakın. KYK yani Kuzey Yarımküre'de 21 Mart için bizim için baharın başlangıcı, lütfen unutmayalım. Gündüz süremiz uzar mı? Evet. Güney Yarımküre için ne olacak? Gece uzayacak. Sonra 23 Eylül'de yine bizim için sonbahar başlangıcı. O zaman gündüzlerim kısalacak mı? Evet. Güney Yarımküre için de geceler kısalacak. Sonrasında 21 Haziran, bu da bizim için önemli. Yengeç dönencesine dik düşüyor. Ve yengeç dönencesi bizimle ilgili. Türkiye nerede? Kuzey Yarımküre'de en uzun gündüzü yaşıyor muyuz? Evet. Bu tarihten sonra gündüzlerim kısalır mı? Evet. Gecelerim ne olacak? Güney Yarımküre için o da kısalacak. Tamam. Bunlar size yorumlarda kolaylık sağlar. Tamam çocuklar. Şimdi geldik hava olayları ve iklim. Şimdi hava olayları ve iklimle ilgili ikisini karşılaştırmalı olarak yazdım çocuklar. Buraya dikkat. Şimdi hava olayları dediğimiz olay.
Kelimelerden hani hatırınızda kalsın diye karlı, sisli, rüzgarlı ya da yağmurlu kelimeleri çok sık duyacaksınız. İklimde ise sıcak, soğuk, kurak gibi ya da ılık gibi cümleleri duyabilirsiniz. Şimdi hava olayları dediğimiz kısa sürelidir. Bu önemli. Bakın açtınız haberleri. Dedi ki İzmir'de bugün sabah güzel bir yağmurla başlayacağız. Öğleden sonrasında açacak güneşle biraz daha keyfimiz yerine gelebilir tarzında cümleler duyuyorsanız bilin ki kısa süreli hava olayları gözlemleyebilirim. Aynı zamanda bakın sabah farklı olay, akşam farklı olay gördüğüm için değişkenlik fazla mı? Evet. Bir de arka arkaya söylüyorum, tahmini dediğimiz ki bunu da haberlerde çok duyarsınız. İzmir'de şu işte fırtına bekleniyor, işte kar yağması düşünülüyor, tahminlerimiz o yönde gibi cümleler duyacaksınız. Hava olayları tahmini oluyor. Dar bir alana etki eder. Lütfen dikkat. Bakın mahalle, köy gibi hani değil de il bazında düşünün. Bir il de kısa oluyor, yani dar alan oluyor. Hani bölgesel olarak düşünürsek ya da ülkesel olarak düşünürsek iklimler farklı değil mi? Daha geniş oluyor. Şimdi hava olayları inceleyen bilim dalı ne? Meteoroloji. Bilim insanı meteorolog. Tamam. Oluşma nedenleri önemli. Hava olayları dediğimiz durumda sıcaklık etki ediyor. Basınç ve nem, bunların hepsi hava olayının nedenleri arasında. Tamam. İklim için bakalım. Tam tersi. Bakın kısa süreliyken ne olacak burası? Uzun süreli olacak. Çünkü iklim dediğimiz olay çok uzun süre böyle çalışmalar yapıldıktan sonra ortaya konuyor. Daha sonrasında ben çok uzun süre yaptığıma göre değişkenlik az olur mu? Evet. Bakın buraya değinmek istiyorum. Değişkenlik yok demiyorum. Sakın ha. Değişkenlik az. Şimdi biliyorsunuz ki burada dipnot vermem gerekiyor. Dünya maalesef küresel ısınmaya hani gözlendiği için, yani iklimsel değişiklikler meydana geldiği için değişkenlik yok diyemiyoruz. Yani uzun yıllardır aynı iklimin görüldüğü yerlerde normalde beklenilmeyen durumlar da söz konusu olabilir. Tamam. Mesela hiç yağmur yağmayan bir yere yağmur yağabilir ya da hiç hortum olmayan bir yerde hortum olabilir ya da işte çok uzun yıllardır sıcak olan bir yer soğuğa dönebilir. Hani bu tarz maalesef meydana gelebiliyor. Çünkü şu an dünyadaki değişikliklerden ötürü iklimde ben değişiklik yok diyemiyorum. Ama kesin bilgiler var çünkü 35-40 yıllık, 50 yıllık çalışmalardan bahsettiğimiz için kesin cümleler kullanabiliyorum ve geniş alana hitap edecek, işte bölgesel veya ülkesel. Peki inceleyen bilim dalı ne? Klimatoloji. Bilim insanımız kim? Klimatolog. Tamam.
Bir de şuraya ayrıca bir değinmek istiyorum. Ülkemizde görülen iklim çeşitleri var. Akdeniz, Karasal ve Karadeniz. Bunları ezberlemeyin ama kulak aşinalığı olsun. Lütfen bilin. Akdeniz işte kışları ılık, yazları sıcak. İşte karasal nasıl soğuk. Karadeniz'de bol yağışlı olan iklim çeşitlerimiz. Hani bunları bilin çocuklar. Şimdi gökyüzünde oluşanlar ve yeryüzünde oluşan yağış çeşitlerimiz var. Buraya da dikkat lütfen. Bakın gökyüzünde oluşanlar ve yeryüzünde oluşanlar diye sizin için yazdım. Bunları tek tek lütfen bilmenize, hani ezberlemeyin. Tabii ki de okuyun ama ezber yapmayın. İşte yağmur, dolu ve kar oluşumu. Ben sizden şey istemiştim. Lütfen bilin çocuklar. Hani katıdan sıvıya geçme, sıvıdan gaza geçme ve tersi olayları. İşte hani erime, buharlaşma ya da donma, yoğuşma şeklinde. Hani o şekilde bilmeniz gerekiyor. Sebebi şu. Bu gökyüzünde oluşanlar, yani şu durumları bilmeniz size fayda sağlayacaktır. Peki bakalım şimdi gökyüzünde oluşanlar ve yeryüzünde oluşanlar. Gökyüzünde dediğimiz yani atmosfer tarafında yağmur, dolu ve kar. Tamam. Yeryüzünde oluşanlar, yani ben yere yakın olduğumuz noktalarda kırağı, çiğ ve sis. Bunları bilmeniz önemli çocuklar. Tamam, size yardımcı olacak. Şimdi gelelim şu nokta önemli. Rüzgar. Şimdi rüzgar nasıl oluşuyor ve nasıl ortaya çıkıyor ve bana etkileri nelerdir? Bu nokta bir tık daha fazla açıkçası önem veriyorum. Şimdi anlatacağım, lütfen dikkatli dinleyin. Şimdi rüzgar oluşumu. Yüksek basınç alanı, alçak basınç alanı, yükselen hava, alçalan hava kelimelerine lütfen dikkatli olun. Şimdi ben anlatırken hiç dikkatinizi kaybetmeyin. Şimdi güneş ışınları dik veya dike yakın geldi. Benim ortamımı sıcak yaptı mı? Yaptı. Şimdi gaz molekülleri çocuklar sıcağı sevmez. Çat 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 oradan kaçar. Şimdi sıcak olan bir bölgede gaz molekülleri yukarı doğru kaçacak mı? Evet. Gaz molekülleri yukarı doğru eğilimle gittiği için, yani atmosfere doğru gittiği için yükselen havada, yükselen hava kelimesini mi diyeceğim? Evet, çünkü yukarı doğru yönde bir hareket söz konusu. O yüzden bu ortam yükselen hava ortamı olacaktır. Şimdi yükselen hava var. Gazlar gitti. Az bir miktar kaldı. O zaman benim bana basınç yapacak bir molekül var mı? Yok. O yüzden buraya ben alçak basınç alanı diyeceğim. Tamam. Sonrasında şurası da soğuk olsun. Moleküller soğuğu sever. Soğuğun olduğu yere doğru gelir. Tamam. Şimdi gaz molekülleri burayı da çok fazla olduğu için yüksek basınç alanını mı oluşturur? Hah, aynen. Şimdi burada yüksek basınç alanı dediğimiz, yani alçalan havayı gözlemlediğim bu yerde, bakın gaz molekülleri çünkü aşağı doğru gittiği için burası alçalan hava olacak. Yüksek basınç olacak. Yüksek basınçtan alçak basınca doğru şu harekete ben rüzgar diyeceğim. Hemen şu yan tarafta bakın anlatayım.
Yani soğuk bölgeden sıcak bölgeye, yani yüksek basınç alanından alçak basınca doğru hareket haline biz rüzgar diyeceğiz. Hatta yar kelimesinden aklınızda kalsın diye söylüyoruz işte yüksek basınçtan alçak basınca rüzgar oluşuyor diye. Burada lütfen sizden istediğim işte yükselen havada hani buraya bulut çiziyoruz işte yağmur falan görülüyor ya, alçalan havada da ne oluyor? İşte güneşli bir ortam görülüyor. Bu tarz yorumlar hadi ya da bu tarz sorular gelirse lütfen sizden istediğim rüzgar oluşumunun yüksek basınçtan alçak basınca doğru olduğunu unutmayın. Oradan sonrası zaten bence yapıyorsunuz. Şimdi bir de rüzgar çeşitleri hani göreceksiniz. İşte Poyraz oluyor, Meltem oluyor. Bu tarz şekilde ama şu kendi etrafında dönen iki tane rüzgar çeşitimiz var. Onu bilin. Hortum da güçlü bir rüzgar ama kasırga ondan da güçlü. O yüzden hani kendi etrafında dönen rüzgar çeşitlerinden de bu aklınızda kalsın. Tamam mı çocuklar? Şimdi birkaç tane örnek sorumuz var. Onlara da bakalım. Sonrasında devam edelim. Şimdi MEB'in yayınladığı örnek sorulardan çözeceğim. Çünkü ne yapalım? Hani bunlar bize ışık tutuyor. Hani siz ne kadar bunları sürekli çözerseniz sizin için daha iyi olacaktır çocuklar. Şimdi iklimle ilgili bir tanımlama yapmış burada. Diyor ki fen bilimleri dersinde de kart hazırlanmış diyor. Şimdi diyor ki bu kartların diyor tamamen doğru olması için hangilerinin yer değiştirmem gerekiyor diyor. Bakın şimdi hava durumu olmayanı bulacağız. Burada sabah saatlerinde oluşan sis trafiği olumsuz etkiledi. Evet, bu hava durumu. Arada bir haftadır devam eden kar yağışı nedeniyle bazı köy, bakın bu da kısa zaman, bu da hava durumu. Antalya'nın yaz mevsimi bakın sıcaklık ortalaması. Bakın belli bir ortalamış. Bu hava durumu mu? Hayır değil. Demek ki bunu değiştirdim ama hangisiyle değiştireceğim? Hemen bakalım buraya. Erzurum'da kış mevsimi soğuk ve kar yağışlı geçer. Mersin'de, bakın Mersin'de, daha doğrusu Mersin'de yarın öğleden sonra demiş. Ha. O zaman demek ki değişmesi gereken 3 ve üçgenimiz olacak. Geldik 4'e. Diyor ki dünyanın yıllık hareketine bağlı olarak mevsimlerin işte başlangıcı veya işte küresel farklılık göstermektedir demiş. Bununla ilgili diyor ki Türk öğrenciler varmış. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı için Türkiye'ye gelmişler. Ve birbirleriyle tanıştığı o dönemde şu cümleler geçmiş. Diyor ki buna göre hangisinin yaşadığı yer kesin olarak kuzey yarım küredir diyor. Şimdi kuzey yarım küredir cümlesi önemli. Yani Türkiye'nin bulunduğu o kürede nasıl diye bakın bakalım. Şimdi yaşadığımız yerde 21 Aralık'ta en uzun gündüz. En uzun gündüz olabilir mi? Bizim için Kuzey yarımküre için neydi? En kısa gündüz, yani en uzun gecenin yaşandığı yerde. O yüzden bu neymiş? Güney yarımküre. Gitti. Ekin değil.
Benim yaşadığım yerde 20 yıl boyunca daima 12 saat gece, 12 saat gündüz. Bu neydi? 21 Mart ve 23 Eylül'dü. Bu iki küre de olabilir. Yani bununla da maalesef kesinlikle bilemem. Benim yaşadığım yerde 21 Haziran'da yaz mevsimi başlar. Bu kenarda koyuyorsun. Evet değil mi? 21 Haziran bizim için yaz başlangıcıydı. Kuzey Yarımküre içinde. Ama diğerini de okuyalım. Yaşadığım yerde yılın en az iki gününde gece ve gündüz süresi eşit olur. Diğeri gibi yani Elif gibi. Onun da iki ihtimali var. O yüzden Umut da olamaz. Cevabım Arda olacak. Hemen diğer sorumuza da bakalım. Üçüncü sorumuza. Karadeniz açıklarında kuru yük gemileri, Karadeniz'de avlanan balıkçı tekneleri, meteorolojinin şiddetli fırtına ve poyraz uyarısı ve İnebolu yıl limanına sığınmış. Bakın burası önemli. Balıkçılar geçmiş yıllarda bu kadar kötü hava koşullarıyla karşılaşmadıklarını ancak bu yıl şiddetli poyraz nedeniyle denize açılamadıklarını ifade etmiş. Bakın lütfen burası önemli. Geçmiş yıllarda bu kadar kötü hava koşulları olmadığını söylemiş. Bu sene değişmiş. Bak geçmiş yıllar yani iklimden bahsetmiş. Demek ki iklimin ne oluyor? İklime ters düşen bir durum söz konusu. O zaman gelin bakalım. Diyor ki hangisi ulaşılabilir? İnsanların yaşamsal faaliyetlerini etkilemiş mi? Evet, bakın denize açılamamışlar. Bir doğru. Değişken olabileceği, evet bakın daha öncesinde yokmuş. Bu sene meydana gelmiş. Demek ki değişkenlik göstermiş. Burada ne diyor? İklimin genel özellikleri ters düşmeyeceği demiş. Lütfen burası önemli. Çocuklar ters düşmeme olayı söz konusu mu? Değil. Bakın daha öncesinde böyle bir şey yokken bu zaman olmuş. Demek ki iklime ters düşmüş. Tamam. Zıttı bir durum olmuş. O yüzden cevabım Adana olacak. Çocuklar birinci üniteyle ilgili güzel tekrarlarımızı yaptık. Örnek sorularımızı da çözdük. Ne yapıyoruz? Bol tekrar, bol test çözme ile sınavımıza hazırlanıyoruz. Ve kendimize iyi bakıyoruz. Hoşça kalıyoruz.